Cumhuriyet bize çok yakışıyor. Çok. Günün anlam önemi de a e, şey kırmızı beyaz. Siz de kırmızılar içindesiniz. Neler söyleyeceksiniz? Evet. Kırmızı e, Cumhuriyet bize gerçekten çok yakışıyor. Çok gurur duyuyorum Türk olduğum için ve böyle bir organizasyonda bulunduğum için çok mutluyum. E, her geçen gün 100. yılla birlikte daha da gurur verici oldu. Cumhuriyet'in bize hissettirdikleri, biz buradayız, tüm sanatımızla, tüm güzelliğimizle, tüm aydınlığımızla. Ee, i̇nşallah çocuklarımız da Cumhuriyet'i çok güzel taşıyacak. Yaşasın Cumhuriyet. Kesinlikle yaşasın Kesinlikle. Cumhuriyet. Siz de hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kısa bir süredir galiba İyiyim. Türkiye'desiniz. Ee, sonunda iki ayı, iki ayı geçti gibi neredeyse. Amerika'dan bahsedelim aslında efendim. Nasıl Amerika diyorsunuz? güzel beni çok besledi. <gülüyor> <gülüyor> ama kilo almadım gördüğünüz gibi. <laughs> Hala fitsiniz efendim. Nasıl koruyorsunuz? <laughs> <bu kongresiniz? gülüyor> <laughs> <laughs> evet. kilo almadım ama e, mental olarak çok besledi. <laughs> e i̇şte çok güzel e, yine Çekimlerime devam ediyorum, geldim. Pilatesi Youtube'dan yapıyorum. Hı hı. E, hanımları zayıflatmaya devam ediyorum. Televizyona da başladım. Sağlık programı e, sunmaya başladım. TV8'de biliyorsunuz. Her şey güzel gidiyor benim açımdan. E, gayet iyi. Harika. Mental anlamda Deniz ama mental anlamda kendinizi nasıl yenilediniz efendim? Mental anlamda bütün yenilikleri takip edip orada bütün Hollywood starları ne yapıyor, <laughs> ne ediyor her şeyi incik cincik edip geldim buraya. <laughs> var yenilikler o zaman? Bu yenilikler görecek e, Var mi? yenilikler. E, tabii ki yani e, var ki söylüyorum bunları. <laughs> yani hanımlar için özellikle ya sizler için de var ya sadece hanımlar için yok. Yani şimdi Brad Pitt böyle işte ince oluyor mesela hani zayıf oluyor. Cildi çok güzel oluyor. Sizin niye olmasın? Yani Türk erkek, erkeklerinin Brad Pitt'ten ne eksiği var? Yani düşünüyorum. <laughs> Kesinlikle efendim. Yani şöyle mi diyorsunuz? Onların eee Anceli varsa bizim, bizim de emnişanlımız var. var. Evet. Güzel yürü ya yürü. <laughs> Hoş geldiniz. Teşekkür çok teşekkür ederim. ediyorum. Sağ olun. Bir görüntü alalım.